Tonguç Akademi'den hepinize merhaba. dokuzuncu sınıf tarihi ikinci dönem full özet. Bugün sizlerle beraber bakacağımız ders konumuz olacak. Bu e, derste biz sizlerle beraber beşinci ve altıncı üniteye bakacağız. Bundan önceki ilk dört üniteye önceki bölümlerde bakmıştık. E, bugün ise hani e, İslam tarihi kısmına ve Türk İslam tarihi kısmına bakarak da beş ve altıncı üniteleri tamamlayacağız. Tabii bunlar full özet şeklinde, yani özet, e, kısaca böyle hani tekrar bir konulara değinme, tekrar bir konuların üzerinden geçme olacak. Daha ayrıntılı bakmak istiyorsanız kanalımızda ünitelerin ayrıntılı videoları var. Ayrıntılı videolarda bunları inceleyebilirsiniz. Bu full özet şeklinde tekrar bir özet şeklinde size ifade etmek olacak, tamam mı? Hadi bakalım dersimize başlayalım. İlk olarak burada İslamiyet'in yayılma aşamasıyla bir başlayalım. Şimdi İslam öncesi Arap Yarımadası'na baktığımız zaman İslam öncesi Arap Yarımadası'nda bir defa siyasi birliğin olmadığını, şehir devletleri şeklinde böyle bir organizasyonun olduğunu, İslam coğrafyasının biraz hani çöllerle kaplı olduğunu, bu yüzden tarımdan ziyade hayvancılık ve ticaretin gelişmiş olduğunu söylemek mümkün. İşte bir takım panayırlar düzenleyerek bunlar e, özellikle toplumsal birlikteliği artırmaya çalışıyorlar. Bir putperestlik hakim bölgede ve işte köleliği e, tamamen bir ticaret unsuru, putperestlik bir ticaret unsuru. E, bunlar işte bunların ticareti yapılarak da iktisadi hayat ilerletilmeye çalışılıyor. İslamiyet yayılıyor'yla bir başlayalım. Şimdi İslamiyet Hazreti Peygamber tarafından biliyorsunuz ki altı yüz on yılında gelen vahiy ile beraber doğmaya başlayacaktır. Daha sonra altı yüz ondan altı yüz yirmi iki yıllarına kadar bir Mekke dönemi var İslamiyet'in. Mekke döneminde baskı ve zulümle geçecektir. Bu yüzden A K B biatlarıyla, yani Medine'ye geçmeden evvel Hazreti Peygamber ve e, Medine'dekilerle bir A K B biatları düzenlenecektir. Bu biatlarla beraber e, Hazreti Peygamber altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye göç edecektir. Bir hicret gerçekleşecek burada ve hicretten sonra da Medine'de Medine'de yaşayan halklarla bir toplum sözleşmesi imzalanacak. Bu Medine Sözleşmesi'dir. Daha sonra Medine'de bir İslam devleti kurulacaktır. Bu İslam devletinin kurulmasıyla beraber de Mekkeli müşrikler bu defa Medine'deki İslam devletine saldırmaya başlayacaklar. İki taraf arasında gerçekleşen ilk savaş Bedir Savaşı'dır. Mekkelilere karşı e, elde edilen de ilk zafer olacaktır bu. Unutmayalım. E, aynı zamanda daha sonra Mekkeliler e, Bedir'in burada e, tamamen hani intikamını almak için Uhud'da tekrar, e, tekrar saldıracaktır. Mekkeliler karşısında alınan bir başarısızlık olacak Uhud Savaşı. Çünkü Uhud Savaşı'nda Hazreti Peygamber'in burada e, tepeye bırakmış olduğu, konuşlandırdığı okçular yerlerini terk edecek. Savaş nizamı bozulduğu için e, burada Medine İslam Devleti'nin e, orduları mağlup olacaktır. Hendek Savaşı'nda Mekkeliler tekrar saldıracak. Bu Mekkeliler karşısındaki son savunma savaşı olacak ve bu savaşta e, Müslümanlar tarafından kazanılacaktır diyelim. Bu savaştan sonra da artık e, Mekkelilerin direnci kırılacaktır. İki taraf arasında bir yıl sonra Hudeybiye Barış Antlaşması imzalanacak ve bu antlaşmayla Mekkeli müşrikler Müslümanların siyasi varlığını tanıyacaktır diyelim. Hayber'in fethine gelelim. Şimdi Mekkeliler bir kenara çekilince artık e, İslam Devleti de biraz daha genişleme ve diğer faaliyetlerle e, biraz daha e, uğraşma fırsatı bulacak. Önce Hayber Kalesi fethedilecektir. Burası Yahudilerin elinde bulunan bir bölgedir. Onlara karşı bir başarı elde edilecek ve Şam ticaret yolunun güvenliği de Hayber'in fethiyle sağlanacaktır diyelim. Mute Savaşı Bizans'ta gerçekleşen ilk savaş olacaktır. Ee, Mute Savaşı için de onu söyleyelim. Mekke altı yüz otuz yılında fethedilecektir. Müşriklerden alınacak ve e, oradaki kuvvet artık son bulacaktır. E, Kabe'deki putlar kırılacak ve Kabe'de dini bir merkez haline getirilecektir diyelim. Huneyn Seferi, putperest kabilelere karşı bir mücadele var burada. Taif Seferi'nde Taiflere karşı mücadele. Tebük Seferi'nde Arabistan dışına yapılan ilk sefer olacak. E, ve en sonunda Veda Haccı ile beraber Hazreti Muhammed evrensel nitelikli bir konuşma yapacak. Ve burada işte kadınlara değer verilmesi gerektiği, köleliğin kaldırılması gerektiği e, ve insan haklarına saygılı olunması gerektiğini burada vurgulayacak ve e, Kur'an-ı Kerim'e sahip çıkılması, İslamiyet'in yayılması ve ilerletilmesi konusunda da birçok önemli ifadede bulunacaktır diyelim. Dört halife dönemine gelelim. Dört halife dönemi Hazreti Peygamber'den sonra İslam'ın önde gelenlerinin seçimle, oy birliğiyle başa getirdiği insanlar olacaktır. Halef, e, yani burada peygamberin tamamen hani e, yolunu izleyen kişi manasında kullanacaktır. Hazreti Ebubekir döneminden başlayalım. Onun döneminde ilk olarak yalancı peygamberlerle mücadele var. Niye? Çünkü Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra ortaya hani yeni peygamber benim diye çıkanlar olacaktır. Öncelikle bunlarla mücadele ediliyor. Dinden dönülen, e, dinden dönen kabilelerle mücadele edilecek. Yine zekat vermeyenlerle mücadele edilecek. Yine halifeye, devlet memurlarına bu dönemde maaş bağlatılıyor. Kur'an-ı Kerim'in özgünlüğü korunsun amacıyla Kur'an-ı Kerim bu dönemde kitap haline getirilecektir. Yine Arap Yarımadası'na e, dışına ilk defa seferler düzenleniyor, fetih hareketleri yapılıyor. Suriye ve Irak'a da ordular gönderiliyor. Hazreti Ömer dönemine gelelim. İran ile Kadisiye ve Nihavend savaşları burada gerçekleştirilecektir. Özellikle devlet teşkilatlanmasının yaşandığı bir dönem ve fetihlerinde en fazla yapıldığı dönemlerden biri olacak. Topraklar yönetim birimlerine ayrılıyor. İkta sistemi burada temellenecektir ki bak İkta sisteminin kurulduğunu da görebiliyoruz. İlk kez divan kurulacak, kadılık sistemi getirilecek. Bakın devlet işlerinin kolaylaştırması açısından olacak bunlar. Yine ilk düzenli ordular kurulacak, ordugah şehirleri oluşturulacaktır. Devlet hazinesi olan Beytül Mal burada oluşturulacak ve Hicri takvim, yani altı yüz yirmi iki başlangıç olarak kabul eden ay yılı esaslı takvimde Hazreti Ömer döneminde oluşturuluyor diyelim. Hazreti Osman dönemine gelelim. Onun döneminde Libya, Tunus fethediliyor. Donanma oluşturuluyor. Bu donanmanın başına da Muaviye getiriliyor. Bizans'ta bir donanma savaşı yapılıyor. E, ve bu savaşta da İslam orduları kazanılacaktır diyelim. Yine Türklerle savaşın başladığı bir dönem olacak Hazreti Osman dönemi. Kur'an-ı Kerim çoğaltılacaktır. Çünkü yeni fethedilen yerlere e, o bölgede İslamiyet'in yayılması için Kur'an gönderilecektir diyelim. Yine Hazreti Osman'ın e, devlet işlerinde önemli mevkilere Emevi ailesinden e, işte kişileri getirmesi İslam'daki ilk karışıklıkların başlamasına sebebiyet verecektir. Hazreti Osman şehit edilecek. Onun üstüne de Hazreti Ali e, başa gelecektir. Tabii Hazreti Ali'nin, e, Hazreti Osman'ın e, şehit edenlere karşı e, burada işte yeteri kadar işte mücadele etmemesi, işte e, bulmamaya çalışmaması e, gerekçe gösterilerek Hazreti Ayşe tarafından e, burada Hazreti Ali'nin halifeliği tanınmayacaktır. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir ile Hazreti Ali arasında geçen bir cemel, yani deve vakası vardır. Bu mücadele Hazreti Ali kazanacaktır. Yine Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımayan Muaviye olacak Emevi ailesinden. İki taraf arasında Sıffin Savaşı gerçekleşecek. Sıffin Savaşı'nda da yine Hazreti Ali savaşı kazanacaktır. E, iki taraf arasında bir hakem olayı gerçekleşiyor. E, Hakem olayından sonra da Hazreti Ali, Hazreti Muaviye ve hariciler olmak üzere İslam toplumu üçe ayrılacaktır diyelim. E, bu dönemde de yine iç karışıklıklar e, oldukça çok olacak ve fetih hareketlerinin durduğunu da söylemek mümkün. Dört halife döneminde e, bu şekilde bir ifade etmiş olalım. Hazreti Ali de şehit edilecek ve dört halife dönemi sona erecektir. Emeviler dönemine gelelim. Emeviler e, kurucusu Muaviye olacak. E, yönetim merkezi Şam'dır. Özellikle e, Muaviye burada Hazreti Ali'nin oğullarından olan Hasan'la bir anlaşma yapacak. Kendi halifeliğinin tanınmasını isteyecektir ve Emevi devletini kuracak. Onun döneminde hemen fetih hareketleri başlıyor. Türkistan bölgesine. Türkistan'da Kabil, Buhara, Sicistan, Nesef ve Bakent. Yine Anadolu'ya doğru fetih hareketleri başlıyor. İstanbul kuşatılıyor. Yine Kuzey Afrika'ya doğru da fetih hareketleri mevcuttur diyelim. Ee, Kerbela olayı e, bu dönemde önemli bir olay olacak. E, Yezid döneminde gerçekleşen bir olaydır. Burada Hazreti Hüseyin ve beraberinde Hazreti Ali'nin soyundan gelen insanlar katledilecektir. Bu da İslam'da kesin ayrılıkları net halde or- ortaya koyacaktır. Yine bu dönemde Harre Savaşı var e, ve Mekke kuşatması da bu dönemin önemli olayları arasında. Emeviler döneminde toplum Müslüman Araplar, mevaliler, yani Müslüman olmasına rağmen Arap olmayanlar köle gözüyle görülecektir. E, zımmiler yani e, gayrimüslim kısım, bir de köleler olmak üzere dörde ayrılacaktır diyelim. Peki Emeviler nasıl yıkıldı? Bir defa onların merkezi otoritesinin zayıflaması, izlemiş oldukları mevali politikası, yani Müslüman olan ancak Arap olmayan toplumlara da köle gözüyle bakmaları ve onların da isyan etmeleri, e ki bu iç isyanlar da Emevilerin yıkılmasına sebebiyet verecektir diyelim. Abbasilere gelelim. Abbasiler kurucusu Ebu Abbas Abdullah olacaktır. Bağdat merkezi olarak kurulan bir devlet olacak. Özellikle Abbasi toplumu ikiye ayrılıyor. Avam sınıfı, esnaf, çiftçi ve kölelerden oluşmaktadır. Bir de havas sınıfı var. Vezir, emir ve alim, yani yönetenler havas sınıfını oluştururken halk ise avam sınıfını oluşturacaktır. Abbasiler mevali politikasını reddedecek ve terk edecektir. Mesela onlar e, Türklere oldukça önem verecek, askeri görevlerin birçoğuna Türkler getirecek. İdari konularda ise İranlılardan faydalanacaklar Abbasiler.
E, Halife Memun döneminde Bağdat, e, Bağdat'ı koruma amacıyla da Türklerden oluşan bir Samarra şehri oluşacak. Bakın Bağdat'ın hemen önünde bir koruma şehri olarak Samarra'yı görebiliyoruz. Yine Bizans sınırına yakın yerlere Avasım şehirleri kuruluyor. Bakın Avasımlar da burada e, Bizans sınırına yakın yerlerde. E, bu şehirlerde kurularak e, özellikle Türklerin askeri unsurlarından faydalanmaya çalışacaklar. E, Moğollar tarafından bin iki yüz elli sekiz yılında Abbasiler'e son verilecektir Bağdat ele geçirilerek. Devam edelim. Mısır'da kurulan Türk devletlerine gelelim. Abbasilerin zayıflamasıyla beraber e, orada ilk olarak Tolunoğulları, Mısır'da kurulan ilk Türk devletidir, egemen olacaktır. Abbasi komutanı Ahmet bin Tolun tarafından kurulan bu devlet e, özellikle Mısır'da bayındırlık işleriyle, maristanlarla, bimaristanlarla egemen olan sosyal devlet anlayışını geliştiren bir devlet olacaktır diyelim. Tabii kumandanlar arasındaki rekabet ve taht kavgaları bu devletin yıkılmasına sebebiyet verecek. IŞİD'lere gelelim. IŞİD'ler e, Muhammed bin Toguç tarafından kurulacaktır. Akşitler olarak da bilinmektedir. Onlar kutsal topraklara, Hicaz bölgesine egemen olan ilk Türk devletidir. E, yıkılmasında ise iç çalkantılar ve Fatimilerin etkisi görülecek. Eyyubilere gelelim. E, Mısır'da egemen olan Türk devletlerinden biridir. Selahaddin Eyyubi'nin babasından alacaktır isimlerini. Özellikle Hıttin Savaşı'nda, Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü Haçlardan geri alacak Selahaddin Eyyubi ve bu bakımdan da oldukça önemli olacaklardır. Bir de Memlükler var. Mısır'da Aybek tarafından kurulan e, bir unsurdur. Hatta Aynucalut Savaşı'nda onlar Moğolları mağlup edeceklerdir diyelim. E, ancak Mısır seferiyle beraber Yavuz Sultan Selim'in Mercidabık ve Ridaniye Savaşları'yla Memlük Devleti tarihe karışacaktır diyelim. İslam kültürü ve uygarlığına gelelim. Şimdi devlet yönetiminde özellikle Medine'de e, kurulan bir devlet olduğunu ifade etmiştik. E, ilk devlet başkanı da burada Hazreti Muhammed olacaktır. Hazreti Muhammed'den sonra biliyorsunuz bir halifelik e, makamı ortaya çıkacak ve ilk dönem dört halifesinde tamamen seçim usulüyle halifeler başa geliyordu. E, bu da hani kısmi olsa da bir cumhuriyet dönemini gösterecek seçimle başa geldikleri için. Hazreti Ömer zamanında ülke illere ayrılıyor. İllere valiler e, yani amiller atanıyor, kadılar atanıyor. Divan teşkilatının temelleri atılıyor. Yine e, merkez önce Medine'ydi biliyorsunuz. Hazreti Ali döneminde Kufe'ye taşınacaktır. Emeviler döneminde Şam, Abbasiler döneminde ise Bağdat olacaktır. Yani kim nerede kuvvetliyse başkenti oraya taşıyacaktır. Emeviler döneminde halifelik babadan oğula geçecek. E, Muaviye kendi olan, kendi oğlu olan Yezid'i halife olarak e, tayin edecektir. Bu da babadan oğula geçirecektir halifeliği. Yine Emeviler bakın muhafız ve posta teşkilatını kuruyorlar. Abbasiler ise vezirlik teşkilatını kuruyorlar. Bunlar devlet yönetimi konusunda önemli gelişmeler. Kültür ve uygarlık kısmına bakalım. Hazreti Ömer ilk defa e, devlet hazinesini burada kuruyor, sistemleştiriyor Beytülmal'ı. Yine devletin gelirleri arasında öşür, Müslümanlardan alınan ürün vergisi, haraç ve cizye e, hem ürün hem de askerlik yapmama bedelinde e, burada gayrimüslimlerden alınan vergiler olacaktır. Yine zekat, sadaka, ganimetler, hayvan sayısına göre alınan vergiler önemli e, gelir kaynakları olacak. İnsanlar daha çok tarım, hayvancılık ve ticaretle İslam toprakları üzerinde uğraşacaklar diyelim. İslam dininin temeli Kur'an-ı Kerim'dir biliyorsunuz. Hazreti Ebubekir döneminde kitap haline getirilip Hazreti Osman döneminde çoğaltılacaktı. E, onu da az önce ifade etmiştik. Yazı dili ve edebiyat kısmına gelelim. Şimdi Emeviler, e, Emevi halifesi Abdülmelik bakın Arapçayı resmi dili ilan ediyor. Bu Arap milliyetçinin bir göstergesi olacaktır. E, zamanla da Arapça böyle bir bilim kültür dili haline gelecektir diyelim. E, Cabir İbni Hayyan modern kimyanın kurucusu olacaktır. İbn Sina'nın e, e, buradaki El Kanunu Fıl Tıp eseri e, özellikle tıp kitabı açısından oldukça önemlidir. Yine eğitimde Abbasi Halifesi Memun'un Bağdat'ta açtığı bir Beytülhikme vardır. Bilgelik evi manasına gelecektir. Önemli bir yükseköğretim kurumu olacak e, ve eğitim manasında oldukça önemlidir. Endülüs Emevileri döneminde Kurtuba Medresesi kurulacak. Hristiyan öğrenciler bile burada eğitim alacaktır. İslam dünyasında akli ilimler ve nakli ilimler vardır. Akli ilimler arasında felsefe, coğrafya, astronomi, matematik, tıp gibi pozitif ilimler varken nakli ilimler arasında ise e, işte e, tefsir, e, burada hadis, fıkıh ve kelam gibi İslami ilimler olacaktır. Dini ilimler olacaktır diyelim. İslam medeniyetinin en geniş sınırlarına gelelim. Şöyle hem burada bilgilere hem unsurlara bakalım. Şimdi en geniş sınırlarımız bu şekilde İslam medeniyetinde. Endülüs coğrafyası Tarık bin Ziyad tarafından fethedilecektir İspanya. Ki Tarık bin Ziyad'a Cebeli Tarık adı da oradan gelmektedir. Burada bir Endülüs Emevi Devleti kuracaklar bölgede. Kurtuba merkezi. Daha sonra Beni Ahmer Devleti bu bölgede egemen olacaktır. Uzun yıllar Endülüs'te İspanyolların bulunduğu bölgede ve Portekizlerin bulunduğu bölgede e, İslam e, toplumu egemen olacak diyelim. Tabii e, yine Horasan coğrafyasında, Bağdat coğrafyasında da gelişmiş olduklarını söylemek mümkün. Hemen İslam bilgilerine bakalım. Onlara bir değinelim. Farabi özellikle e, Kitab-ı Müzik, e, Musiki, İhsanul Ulum adlı eserleriyle ön plana çıkan bir isim olacak. Özellikle müzik, fizik, e, yine felsefe, psikoloji alanında kendini geliştiren bir isimdir. Müzik üzerine de ilk eseri yazacaktır. Gazali, İhyaül Ulumuddin yine El Musuki e, Minet Dalal Mekasidul Felasife adlı eseriyle felsefe, hukuk ve ilahiyat alanında önemli eserler yazacaktır diye. İbn Sina, Kitab-ı Şifa ve El Kanun Tıp eseri var. Tıp, eczacılık, felsefe alanında kendini geliştiren bir isimdir. İbn Rüşd, e, Tehafütüt, Tehafüt ve Mekal Fil Mizaç adlı eseriyle felsefe, matematik, fıkıh, kelam, e, tıp gibi alanlarda kendini geliştiren bir isim olacaktır. İbn Heyzem ise Kitab-ı Menazir adlı bir is- ismi var. Optik üzerine yazmış olduğu eserleri var ve fizik alanında da oldukça gelişmiştir diyelim.
Devam edelim ve Türk İslam tarihi kısmına, yani altıncı ünitemize gelelim. Şimdi e, Türklerin İslamiyet'i kabulü kısmı nasıl oldu? Öncelikle nasıl faaliyetler gerçekleşti? Onlardan bahsedelim. Şimdi biz Türklerin ilk temasını altı yüz kırk yılında e, özellikle Nihavend Savaşı ile başladığını söylememiz mümkün. Nihavend Savaşı ile ilk olarak Türkler ve İslam e, Devleti arasında temaslar başlayacak. Emevi Devleti döneminden itibaren ise Türkler İslamiyet'in hizmetine girmeye başlayacak. Ancak Emevilerin izlemiş olduğu e, mevali politikası e, Türklerin biraz hani İslamiyet'e ve İslam Devleti'ne soğuk bakmasına sebebiyet vermiştir. Ancak Abbasiler döneminde önemli devlet görevlerine Türklerin getirilmiş olması ve yedi yüz elli bir yılında yaşanan Talas Savaşı ile beraber de e, Araplar Türklerle birlikte Çinlere karşı savaşması Türklerin artık kitleler halinde yavaş yavaş İslamiyet'i benimsemesine sebebiyet verecekti. Yağma, Çiğil, Karluk ve Tusi Müslümanlığı benimseyen ilk Türk boyları arasında olacaktır diyelim. Peki Türkler ne için İslamiyet'i benimsedi? Yani kolaylaştıran etkenler neler? Benzerlik ve farklılıklar neler? Onlara bir bakalım. Şimdi tekrar anlayışına dayanan bir gök tanrı anlayışı var. Yani monoteist bir anlayış vardır. İslam'da da monoteist bir anlayış var. Tek tanrı anlayışı vardır. Ahiret, cennet, cehennem inanışı var. İslamiyet öncesinde yine ahiret, cennet, cennet, cehennem anlayışı var İslam'da. Hırsızlık, yalancılık, adaletsizlik gibi kavramlar töreyle yasaklanırken hırsızlık, yalancılık, adaletsizlik günah sayılmaktadır İslam'da. Toplumsal hoşgörü anlayışı ön planda. Yine İslamiyet'in temeli hoşgörüdür. Temeli hoşgörüye dayanmaktadır. Yine din adamları e, ayrıcalıklı bir sınıf oluşturmamış Türklerde. İslam'da da din adamları ayrıcalıklı bir sınıfta değil. İşte bunlar Türklerin İslamiyet'i benimsemesine, İslamiyet'e yakın durmasının temel sebepleri arasında. Oğuzların İslamiyet'i kabulüne gelelim. Şimdi Oğuzlar özellikle onuncu yüzyılın başlarında e, Yenikent, Huvare, Cent gibi şehirler yanı sıra Kar- Karlukların idaresindeki bazı yerlerde Müslüman gruplarla yaşayacaklar. Egemen olacaklar bu bölgede. Özellikle Oğuzlar e, onuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren de İslamiyet'i benimsemeye başlayacaklar diyelim. Mesela Oğuzların Kınık boyu, Büyük Selçuklular, Kayı boyu ise Osmanlılar gibi büyük devletleri kuracaklar. Zaten Bozoklar ve Üçoklar olarak ikiye ayrılacaklar. Bozoklar da Kayı, Bayat, Alkaevli, Karaevli, Günhan'da, Yazır, Dodurga, Döger, Yaparlı, Ayhan'da, Avşar, Beydili, Karkın, Kızık, Yıldızhan'da, Üçoklar'da ise Iğdır, Bügdüz, Yıva, Kınık, Denizhan'da, Salur, Alayuntlu, Eymür, yine Yüreğir, Dağhan'da, yine e, Bayındır, Çavuldur, Çepni ve Peçenekler ise Gökhan arasında olacaktır. Peki ilk Türk e, İslam devletleri kimler? Genel özellikleri neler? Onlara bir bakalım. Karahanlar, Gazneliler ve Selçuklular özelinde.
Şimdi Karahanlar kurucusu ve kurulduğu yer Bilge Kül Kadir Han tarafından Karabalsagun olarak kurulacaktır. Kut anlayışıyla devletini yönetmeye çalışacaklar bunlar. Ordu teşkilatlamasında Hassa ve Gulam ordusu olacaktır. Hassa merkezde e, padişaha bağlı, padişah diyorum, sultanına bağlı özel ordu olacaktır. Gulam ordusu ise e, devşirilen çocuklardan oluşan ordudur. Sosyoekonomik yapısına baktığımız zaman medrese, kervansaray ve hastanenin varlığı onlarda görülüyor. Sosyal devlet anlayışının bir göstergesi olacaktır. Sözlü ve edebiyat türlerine baktığımız zaman Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseri yazacak. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'i, Edip Ahmet Hükneki, Atavetül Hakaik'ı, Hoca Ahmet Yesevi ise Divan-ı Hikmet adlı eseri ortaya çıkaracaktır. Uygarlığa katkılarına baktığımız zaman ise e, Ribat onlarda önemli bir yapı oluşturacaktır. E, önemli bir e, ticari teşkilatlanma yapısıdır. Yine Türk İslam tarihinin ilk yazılı eserleri onların dönemlerinde oluşturuluyor. Semerkant Medresesi'ni oluşturuyorlar ve burslu eğitimi verecekler diyelim. E, zamanla ikiye ayrılacak Karahanlar. Doğu Karahanları Karahıtaylılar, Batı Karahanlar ise Harzemşahlar e, siyasi varlığına son verecektir. Gazneliler Devleti'ne gelelim. Alptigin tarafından temelleri atılan devlet Gazne'de e, oluşacaktır. Veraset anlayışıyla bir e, devlet yönetimi oluşturuyorlar. Özellikle Gulemanı Saray Ordusu, devşirilen askerlerden oluşan bir yapıdır. Bir de çok uluslu, farklı milletlerden oluşan orduları vardır. Çok uluslu bir yapıya sahip. Bu yüzden hani kısa sürede yıkılmalarına sebebiyet verecektir. Resmi dil olarak Arap alfabesini kullanacaklar. Edebiyat dili olarak Farsçayı, günlük dili olarak da Türkçeyi kullanıyorlar. E yine ilk kez Sultan unvanını kullanan Gazneli Mahmut olacak. Gazneliler de Hindistan'a başta Somnat Seferi olmak üzere on yedi büyük sefer düzenleyecektir Gazneli Mahmut. E, Gurlar tarafından yıkılacaktır. Büyük Selçuklu Devleti'ne gelelim. Tuğrul Bey devleti bağımsızlığa kavuşturan hükümdar olacaktır. İsmi ise Selçuk Bey'den gelecektir. E, Nişabur merkezidir. Divanı Saltanat burada devlet yönetimini oluşturan temel divanlar olacak. E, hassa orduları, ikta askerleri ve yardım kuvvetleri var. Bakın ikta askerleri farklıdır. Özellikle ikta yerlerinden sağlanan bir ordusu olacaktır. Diğer Türk İslam devletlerinde o vakte kadar yoktur. E, özellikle ikta sistemine dayalı güçlü bir teşkilatlı yapısı oluşturacak. Resmi dil Arap alfabesi, edebiyat dili Farsça, günlük dili ise Türkçe olarak kullanılacaktır. Onlar Nizamiye medreselerini oluşturacak. Özellikle Malazgirt Savaşı ile beraber de Anadolu'nun kapılarını Türklere açacaklardır diyelim. Katvan Savaşı'nda Karahıtaylılara yenilerek siyasi varlıklarına son verildiğini görebiliyoruz. Peki Büyük Selçuklu Devleti'ni biraz daha açalım. Milli Eğitim Temel Kitabı'nda Büyük Selçuklu'dan biraz daha ayrıntılı bahsetmiş. Divan-ı Saltanat biliyorsunuz devlet işlerinin görüşülüp tartışıldığı nokta olacaktı. E, Divan-ı İnşa burada iç ve dış yazışmalara, Divan-ı İstifa mali işlere, Divan-ı İşraf mali ve idari işlerin teftişine, e, Divan-ı Arz ise ordu e, işlerinin görülmesine, ihtiyaçlarının görülmesine fayda sağlayacaktı. Bir de e, Selçuklular'da devlet görevlileri var, saray görevlileri var. Onlara bir bakalım. Hacı Hüccap burada sarayın bütün işlerinden sorumlu. Emir Ahur atların bakım ve terbiyesiyle ilgileniyor. Çaşnigir yiyeceklerle, Candar sarayı korumakla, Camedar hükümdar ve ailesinin elbiseleriyle, Serhenk törende yol düzeni, seyahat düzeniyle, Emiri Silahtar silahlarla sorumlu. Emiri Meclis sultanın ziyafetlerini hazırlayıp teşrifatçılık yapıyor. Abdal ise av işlerini düzenliyor. Bunlar da önemli saray görevlilerimiz diyelim.
Toprak yapısına bakalım Selçuklular'da. E, has topraklar hanedana ait topraklar olacaktır. İkta toprakları görev ve e, asker yetiştirme karşılığında devlet görevlilerine verilen topraklar olacaktır. Mülk topraklar kişilere aittir. Vakıf toprakları ise sosyal kuruluşların gelirleri için ayrılan topraklar olacaktır diyelim. Türk İslam Devleti'nde kültür ve medeniyet e, kısmına biraz gelelim. Şimdi bakın Karahanlar'da İslamiyet özellikle konar göçer yaşam tarzı e, İslamiyet'i kabulüyle konar göçer e, yaşam tarzı yerine artık yerleşik toplum düzeni alacaktır. Sözlü kültür yerine yazılı kültür gelişecektir ki onun için hani o divan hikmetler, işte Atabetül Hakaikler, e, Kutadgu Biligler, Divan-ı Lügat-ı Türkler ortaya çıkıyor. Yine Karahanlar ve Gazneliler başta olmak üzere Müslüman devletleri de mimariden sanata, eğitimden bilime, siyasetten bütün kurumlara kadar İslamiyet'le beraber büyük bir değişim yaşanacaktır ve İslamiyet'e entegre edilmeye çalışacaktır. Mesela resim ve heykel artık kullanılmıyor. Niye? Çünkü putperestliği çağrıştırabileceği düşüncesiyle bunlar fazla gelişmemiştir. Harezm, Buhara, Taşkent, Semerkant gibi önemli merkezler bilim, eğitim, kültür, sanat merkezi haline getirilecektir diyelim. Nizamül Mülk'ün de Siyasetname adlı eserinde özellikle devlet yönetimi konusunda önemli esaslar belirlenecektir diyelim. Ee, devam edelim kültür medeniyet kısmından bahsetmeye. Ee, Sultan Alparslan ve Veziri Nizamül Mülk yıkıcı ve bölücü unsurlarla mücadele edecek. Ee, özellikle bu mücadelede biraz daha geliştirip Nizamiye medreselerini burada oluşturacaklardır diyelim. Bu bakımdan da Nizamiye medreselerinin özellikle Selçuklular döneminde ortaya çıkan batınilik gibi e, düşüncelere karşı, düşüncelere mücadeleyle kurulmuş olduğunu da ifade etmem mümkün. Yine Selçuklu süsleme, kitabe, hat, minyatür, tezhip, halı, kilim ve çini gibi sanatlarda kendini Selçuklular geliştirecektir. Türk müziği olarak e, Selçuklular döneminde orduda, sarayda, obalarda tas- tasavvuf e, yayılması sonucu müzik ve semanın da ayinlere girmesiyle e, tekkelerde tasavvuf müziğinin geliştiğini söylemek mümkün. Yine e, medreselerde İslami ilimlerin yanında bakın matematik, astronomi, felsefe, fizik, tıp, tarih, edebiyat gibi akli yani pozitif bilimlerde öğretilmiştir deriz. Devam edelim. Selçuklu'nun döneminin önemli e, bilim insanlarına gelelim. E, İslami bilimlerde Eş, Şirazi, Cüveyni, Gazali, Errazi, astronomide Ömer Hayyam ki Ömer Hayyam Selçuklular döneminde, Melikşah döneminde bir Celali takvimini oluşturacaktır. Bu bakımdan da oldukça önemli. Yine Es, e, Fizari, El-Vasiti önemli. Fizikte El-Savi, tıpta Sabır Münsel, İbnül Tilmiz, e, Ebu Saim, Muhammed bin Ali, edebiyatta Emir Muizzi, Ömer Hayyam, Enveri ve Ezraki önemli isimler olacaktır diyelim. Bunlar da bu dönemin e, önemli isimleri olacak. Evet, dersimiz, genel tekrarımız burada sona erdi. E, biliyorsunuz ki eğitim ve öğretim yılı sona erdi.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Covid on dokuz salgınından ötürü bu dönemi sona erdiler. Siz de artık onuncu sınıf oldunuz. Peki gelecek yıldan beklentilerin neler? Hem kendin için beklentileri bizimle paylaş, hem de Tonguç Akademi'den onuncu sınıftan neler bekliyorsun? Bunları bizimle paylaş, bunları değerlendirelim ve gelecek yıl çok daha güzel videolarla seninle beraber olalım. Hadi bakalım, size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Çok sağlıklı, güzel günler yaşayın. Hepinize iyi tatiller dilerim. Hoşça kalın.